Evet arkadaşlar, günaydın. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Uzun zamandan beri video çekmiyorum. Biraz modum düşüktü. Bazı yeni olaylar oldu. Hayatımda yeni değişiklikler oldu. O yüzden biraz kendime zaman ayırmak istedim. Ama şimdi yola tam gaz devam. Araba almaya gideceğiz. 6 saat yolumuz var. Önce bir tane Mercedes Cabrio'ya bakacağız. E220 2018 model herhalde. Ondan sonra ona baktıktan sonra A3 almaya gideceğiz. Şimdi Yasin'i alalım. Arkadaşı bir çorba içelim. Oradan yola devam edelim. Devam ki. Bu arada arkadaşlar bu araba yeni aldım. Cabrio A3 A4 Cabrio. Şöyle göstereyim. Büyük bir ihtimalle Sıla yolu bundan yapacağım. Ama her şey değişebilir, bilemeyiz. Satılabilir. Bir bakalım. Arabada full ekstra her şey var arabada. 2.5 motor, 163 beygir. Evet. Bunu da detaylı çekerim az sonra size dıştan. S-Line, 3 S-Line. Öyle. Neyse, yola devam ki. Çorbayı içtik değil mi?
İçtik.
Çorba içtik mi?
Hmm.
Nasıl, değil miydi?
O süper.
İyi gömdü mü çorbayı?
Vallahi.
Hemen şuradan dönseydik değil mi? Evet. Çorbayı içtik arkadaşlar. Yola devam. Çıkıyoruz. 10. Viyana'dayız. Burası da Atip Camii. Komple bina Atip'in camisi.
Yolun ortasından da durduk. Üstüme çıksaydın oğlum.
X6 var ya.
Oo, Range Rover'e bak.
Bunlardan alacaktım işte ben.
He.
Sonra Eyüp mavi video yolladı. İstanbul daha kolay. Ece.
Nasıl barbun?
Barbun olayı biraz sakat.
Barbun olayı çok sakat ya.
Range alacaktım ama bulduydum 20 bin euroya. Tertemiz böyle acayip.
2.7.
2,7 ben. Eyüp'e yolladım. Ben dedim nasıl bu araba? Bana bir video yolladı. Arabadan soğudum.
<laughs> Yemin et sadece.
Vallahi, vallahi Ece o video var ya.
O videoyu sana öyle mi yolladı?
Ha.
Ha.
40 dakika mı ne bir video.
Aynen.
Ama Ece'nin başına gelmeyen kalmamış.
Abi bir barbun yaptım diye.
Araba çok sakat ya Range'ler.
Dolandırıcı hikayesi.
Range'ler o kadar ucuz şey de değil. Pahalı bir araba da değil lan.
Tuvalete mi gideceksin sen?
Ha. Bu nasıl durmuş lan buraya?
Ne yapacaksın oğlum? Ne yapacaksın oğlum tuvalette?
Bu nasıl durmuş ki buraya?
Ne ki? Bas küfürü.
Gir onun arkasına gir ya.
Biz beyin de atacağız herhalde.
Çıkartma.
Oğlum o motor yeri oğlum.
Nasıl beyin atma lan? He.
Motor yeri o. Şuraya durayım bak. Evet arkadaşlar. Mola yerine durduk. Bir şeyler aldık içecek. Arkadaşları bekliyoruz, kuzenleri. Onları da araba bakacağız. Bunları bekliyoruz. Bir 10 dakika mesafe aramızda şey varmış. Gelirler şöyle 2 dakikaya falan. Ne diyorsun Yasin?
Ha?
Ne diyorsun?
Vallahi ne diyeyim, bekliyoruz işte.
<laughs> Devam değil mi?
Devam işte.
Ulan hani ya siz ya?
Siktir et parklat basak da ya.
Ya sen neredesin ya? Ha? Alın.
İşte bu ya.
Afiyet olsun. Şöyle az yanaşsan şuraya benim arabanın arkasına.
Karşıya mı girsem acaba?
Yok ya çıkalım hemen.
Gideriz ya.
Ne yapacağız?
Gidelim mi?
He?
Adresi biliyor musun?
Selamünaleyküm, günaydın.
Aleykümselam, günaydın.
Red Bull içtin, kendinize geldiniz mi?
Ha.
He?
Oo Yasin Ecem lan.
Sigara yakalım.
Evet arkadaşlar, çıktık şimdi yola geri. Yola devam ediyoruz. Devam ki büyük bir ihtimal bakacağımız arabanın yanında açarım bir daha. Bir olay olmazsa. Devam ki. Arkadaşlar geldik eve arabaya bakmaya. Aa, Mercedes. Şu Mercedes'e bakacağız. Şöyle mi dursam? Atmayalım.
Buna koyayım. Evet, arsamızı göster. Arsa burası. Evet.
Binalar yapacağız buraya.
Binaları kuracağız buraya.
Yok nasıl satıyorsun orası falan diyorsun ya.
Raştasyon mu? Lan Raştasyon gibi durdu lan.
Ya yok.
Ha.
Lan araba güzel duruyor lan.
Araç bu değil mi? Tertemiz yıkanmış. Bak nasibini göreyim değil mi?
Allah güzel duruyor. İşte.
Görüyorum değil mi? Nasip buymuş. Arayalım bakalım onu.
Bu iş polis.
Ya ya.
Hı?
Beğendim ya bana
Gemiyi görmüyor musun?
Ne ya?
Ha, gemici sandım.
Hı?
Ya, fotoğraftan belli.
Gemiyi görmüyor Muhammed abi.
Gemiyi gördüm ya.
He? Araç bu arkadaşlar.
Alo, servus, ich bin schon vor dem Natürlich.
Lan bana da alır.
Vallahi sen de aldın.
Ulan taş gibi duruyor Erdal abi.
Vallahi güzelmiş lan. Bu öbüründen iyi ya.
Ece'ye hemen de 40 bin hemen.
Evet arkadaşlar, arabaya baktık kuzenden. Araba şu Cabrio E220. Şimdi içeride şey yapıyorlar. Anlaşma yapıyorlar. Ayın 15'inde arabayı test ettireceğiz. Ondan sonra satın almayı düşünüyor. Eğer bir aksilik çıkmazsa. Neyse şimdi biz araba almaya gidelim. Benim arabayı. Bu başkasınındı. Kuzenindi. Değil mi Yaso?
Ha.
Dur bakayım şunu şuraya koyayım. Araba jilet gibi duruyor lan.
Güzel.
Maşallah.
Maşallah çok güzel araba.
Maşallah tepilo. Hani navigasyona verelim bakalım. 3 saat 30 dakika. 3 saat 30 dakika Yasi.
Çok vakit kaybettik ya biz burada.
Olsun. Yapacak bir şey yok. Olsun lan, 3'te oradayız Ece. 4'te. Ah. 4'e doğru oradayız. İyi bence ya.
İyi mi?
Geçen kaçta oradaydık?
2'de mi 1'de mi ne?
Yapma lan.
Ha.
Yok lan.
Tabi lan. 1 mi 2 mi neydi?
Yok oğlum. Acaba. Yalan atıyor. Yalan atıyor. İnan.
Alıyor herhalde. Ha alıyor.
Evet arkadaşlar, şimdi Avusturya'dan çıkıyoruz. Almanya'ya gidiyoruz. Polisler var oğlum. Polis çek.
Çeksen oğlum polisi Deniz. Almanya'ya girdik, şimdi Avusturya'ya geri çıkacağız az sonra. Geri gireceğiz. Almanya'ya başa çıkıyor Almanya. Ne yapıyorsun oğlum ya? Ses. Sınırsız. Bak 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 bak. Evet arkadaşlar, otoyoldan çıktık. Son 11 dakika var. Bu arada saat 4 oldu.
Buradan çıkıyor.
4'e 19 var. Burada bir yerde kesin Skiplatz
Skiplatz var ya burada yani.
kıyak merkezi var. O yüzden öyle dağa doğru çıkıyor şimdi.
Ein bisschen reingeschaut. Wegen dem Schloss halt wegen dem Motorhome, weil das Schloss halt ein bisschen hinten lösen.
Ich muss mal Probefahrt machen zusammen.
Ja, passt gut.
Nicht, dass wir das verlieren.
Vielleicht nicht schon.
Kennzeichen mı? Nasıl yapacağız?
Vallahi bilmiyorum.
Bilmiyorum. Hast du Kennzeichenhalterung?
Oh, warte, ich schau nochmal.
2500 alalım bunu ya.
Domlager. Die Domlager sind doch kaputt, Mario. Hast du Kaufvertrag schon geschrieben?
Ja, aber wir haben meine Daten Passport.
Ach so. Hast du Kugelschreiber, das mal viele?
Ja, müsste du doch weiß nicht. Ja, ich schau.
Darf ich mich hier hinsetzen, oder? Hast du nur einen Schlüssel?
Ja,
Den anderen hast du nicht.
aber ich habe vom Vorbesitzer leider nicht Schlüssel.
Okay.
Aldın, hayırlı olsun.
Sağ ol, alıyorum.
Kaç aldın? Ne yaptın? Ne ettin?
Dur, sonra. Sonra, sonra, sonra.
Yapıyorum fatrakı aslanım benim. Güzel yer ama ha.
Allah. Evet arkadaşlar. Arabayı aldık. Şimdi çıkacağız şeyden. Ciao. Şöyle. Yasin de önde gidiyor. Vallahi araba maşallah var. Çok güzel.
Şöyle dağda kalıyormuş çocuk. Ne?
20 euroluk alışveriş yapayım ben ya.
Oğlum bende şey yok. Bozuk para yok.
Bende de yok.
Arkadaşlar bakın böyle bir yere geldik. Adamlar kendi kendine yapın. Parayı kendin verin. Her şeyi kendiniz yapın diyor.
Brand diyor baksana. Kendileri şey yapıyor.
Yumurta alacağız, köy yumurtası. Aç bakayım bir yumurta iyice.
Lan yumurtanın neyine bakacağım?
Ece 5 euro var bende de. Nasıl yapacağız? Dur bakayım bir. Şuranın içinde var mı para? Ha altında var lan para.
O dediğin kalsın.
Ha altında var. 10. Tamam. 100 euroluk yapacağız Yasin. Kaç para o Ece?
100 euroluk mu alacağım? Ben 3 paket alıyorum.
Dur bakayım. 3 paket mi?
Aha.
Tamam, kaç tane var başka?
Bayağı var da.
3 paket ben ne kadar alayım lan?
Bilmiyorum ki ne kadar yiyorsan o kadar alacağım.
Sen aç bakayım oğlum bir bak içine.
Ben 3 paket alıyorum. Ece normal yumurta oğlum.
Baktın mı?
Ha. Şuraya koy.
Ece boyanmış gibi lan bu.
Yok oğlum fil gibi o damına koyayım. Ha. Sen al.
Danke aus Wien. Ece bu yumurtalara bakalım. Bunlar niye böyle değil? Boyanmış ya.
Hadi yürü.
Arkadaşlar köy yumurtasını aldık gidiyerek. Yasin önden gidiyor. Evet arkadaşlar, Alman polisi durdurdu. Bizde mavi plakalar var. Bunlar normalinde Probefahrt için, yani test sürüşü için onaylı. Almanya'ya girmek yasakmış. Normalde çok büyük cezası var mı? Şansa geçirdi beni şimdi. Hızlı bir şekilde Avusturya'ya girmem lazım geri. Şu an Salzburg'a 90 kilometre var.
Bakalım. İnşallah başımıza bir iş gelmez. Devam ki. Evet arkadaşlar, şimdi Almanya'dan geri çıkıyoruz. Allah'ın izniyle inşallah. Şöyle koyayım sizi. Şuraya atayım. Evet, girdik arkadaşlar. Almanya'da, Avusturya'dayız. Almanya'dan çıktık. Şimdi bir problem kalmadı, risk kalmadı. Şimdi ilk şeye petrole bir duralım. Arabayı dıştan bir çekeyim size. Evet, çektik arabaları Yasin.
İyi yaptın. Hayırlı olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Ben çok güzel.
Büyük bir ihtimal kabriyoyla gireceğiz Türkiye'ye ama bakalım. Ne içelim lan? İçelim bir şeyci, öldüm ya. Dur bakayım. Neyse arkadaşlar, bir kahve içelim, bir soğuk bir şey içelim. Sonra. He? Var var. Evet arkadaşlar. İçeceğimizi aldık, elimizi yüzümüzü yıkadık. Yola devam ediyoruz. Fazla bir yolumuz kalmadı. Arabaları değiştirdik. Yasin öbür arabayı bir deneyecek. Sürecek. Güzel diyor. Güzel işaret yapıyor. Şöyle. Evet arkadaşlar, şu önümüzdeki gördüğünüz yer Viyana. Geldik şükür. Ama gelin görün ki kaç kilometre yapmışız bugün, bakın. 1151, daha da 50 kilometremiz var. Öldük ama ya. Mahvolduk. Neyse bir arabayı bırakalım da ondan sonra bakacağız. Devam ki.
Evet arkadaşlar, arabayı bıraktık şimdi.
Ha. Güzel güzel. Ne oluyor lan? O kim lan?
Şuraya. Benim şey kayınço.
Ha. Şeyde isimde.
Evet arkadaşlar. Arabayı bıraktık. Şimdi Yasin'i eve bırakacağım. Oradan eve gideceğim. Araba 2007 model Audi A3 134 binde. Birkaç hataları, yani boya hatası var. Ama
Ama öyle bir şey değil yani. Büyük bir şey değil aynen.
büyük değil, değil mi? Güzel yani. Gözden görülecek bir şey değil yani.
Ya.
Güzel araba, süper duruyor. Xenon ışıkları var. Büyük bir avantaj. Bir de arabaya da şunu fark ettik.
200 PS'e yakın gidiyor.
Arabayı
Aynı benim o eski A klası gibi.
gidiyor değil mi?
Aynı onun gibi gidiyor. 200 PS.
Araba normalde 140 PS de açtırıklar herhalde.
200. Aynı benim.
Baya bir basınca gidiyor yani. Baya bir gücü var arabanın. Araba 134 binde. Bu videodan bu kadar. Eğer devam böyle video gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğen, yorum, beğen devamlı. Her videoda isteriz. Yorumunuzu yazın. Nasıl bir video çekeyim onu yazın. Ne görmek istiyorsunuz onu yazın. Uykumuz geldi artık, düşünemiyorum. Herkese iyi geceler. <laughs> Devam ki. Öldüm lan. Vallahi öldüm hacı.